Vücudumuzda birçok nedenle cilt lekeleri oluşabilir. Güneşten kaynaklı, doğumsal kaynaklı, gebelik dönemindeki hormona, hormon duyarlılığından oluşan lekeler, akne izleri, çiller, fotoyaşlanmaya bağlı e, oluşan lekeler. E, bunların hepsi e, vücudumuzda e, çeşitli yerlerde, çeşitli büyüklüklerde e, farklılık gösteren lekelerdir. E, ayrıca bir de doğumsal lekelerin içinde, e, kendi içinde damarsal lekeler de mevcuttur. Bunların yüzde doksanı şu anda tedavi edilebiliyor. Fakat tedavi edilemeyen, sadece renginin hafifletilmesiyle de sonuçlanan lekeler de mevcuttur. Damarsal lekelerimizde de özellikle endiyag lazerle, e, tabii damarın lekenin özelliğine göre, yerine, ebadına, çapına göre seans sayısını belirleyerek oldukça başarılı sonuçlar elde etmekteyiz. Bazı leke tedavilerinde ise e, lekeyi giderdikten sonra e, tekrar e, yaz aylarında bu lekelerin tekrarladığını görüyoruz. E, bu tür lekeleri e, önlemek adına güneş korun, güneşten korunmak çok önemlidir. E, özellikle ultraviyole A ve B'ye karşı koruyucu içerikli olan bir yüksek koruma faktörlü bir koruyucu kremle mutlaka korunmak gerekmektedir. E, tekrarladığı zaman da yine bir merkeze başvurup e, aynı yöntemlerden faydalanılabilir.